Hikmet Genç.
Ya şöyle, olay o kadar saçma sapan bir şey ki. Yani e, biz sadece balıkçı, İmamoğlu ve karı tartışmıyoruz. Sabıkalı.
Evet.
Sabıkalı bir adamdan bahsediyoruz. İstanbul'u sen, doğma büyüme İstanbulluyum bu arada. Yani o karda konuşurken millet atmış, şöyle kar yağdı, böyle kar yağdı. elli dört yıllık İstanbulluyum. Bunu söyleyeyim baştan. Şimdi neyi tartışıyoruz biz? Sabıkalı bir insan bahsediyoruz. Hani belediye ne kadar iyi iş yaptığını anlamak için, ne olduğunu görmek amacıyla bir, bir arkadaş bir şey yaptı, benzetme yaptı. Böyle bu tür felaketlerde eğer belediye gözünüz aramıyorsa, hiç bakmıyorsanız yani, akıllara gelmiyorsa her şey iyi yönetiliyordur. <coughs> Nerede bu belediye kaldı diye bağırmıyorsa millet, her şey iyi yönetiliyordur. Enteresan, İstanbul'da bir afet bir şey olduğu zaman ilk defa oraya bakıyor. Neden? Daha felaket olmadan önce. İmamoğlu nerede? Sabıkalısın yahu. Sabıkalısın. Bak şimdi.
Evet.
Neden bu kadar önemli bu? Bir de şey gibi ya, futbol maçı gibi. Oynat Uğur'cum. Geri al. Tişört var mı? Kaşkol var mı? Onur diyor ya, arkada kar görünüyor. Belki de e, sen de söyleyeceksin başka bir şey. Bunu niye böyle konuşuyoruz? Bu hale getiren kendileri. Sel olmuş, Bodrum'da yakalanmışsın. Dakika bir, gol bir. Seni göndermişler Elazığ'a. Sen Palandöken'den kayıyorsun. Dakika golü, gol iki. İzlanda soğuğu gelecek, balıkçıdasın. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Ama haksızlık etmeyin. Bu sefer kar yağdı, sözcüsünü yollamış kaya.
<laughs> Tamam. O da güzel. Ha o da doğru. O başka bir felaket zaten.
Yani kendi buradaymış en azından.
Üstad bak şimdi bak burada siyaset dışı konu. Bak siyaseti bırakıyorum. Şu an net bir şekilde İstanbullu olarak İstanbul'un belediyesine bakıyorum. Ben ömrü hayatımda eski C H P yönetimleri dahil böyle bir rezalet, böyle süfli siyaset, böyle beceriksizlik görmedim. Bak oldu. Biz de böyle ekmek kuyruğuna falan girdik zamanında. seksen yedi kışın çok iyi hatırlıyorum. Fakat bu kadar yani o kamyon üzerinde iki tane adam kürekle yere tuz atardı falan. Ama açılırdı. <laughs> Tamam, böyle bir şey. Şimdi ha, tabii gene C H P vardı.
O günlerde de yine C H P yönetimleri vardı o dönemde.
Gene, gene ama en azından kamyonda kürekli bir çalışan adam görüyorsun. Şimdi şuna geleceğim. Bütün bu gö- gö- göstermiş olduğunuz tweetler aslında bize bir şey gösteriyor. İşte sabıkalı bir adam. E, bir İstanbul, bir afet, bir sel, bir yağmur, kar gördüğü zaman İmamoğlu nerede diye bakıyoruz. Lan iki buçuk yılda bunu becerdin. Düşünebiliyor musun? Her an her yere kaçabilir diye düşünürken tak balıkçıdan çıkıyorsun. Bunlar, bunun ötesi yok hocam. Bun, buradan top çıkmaz. Bak bu bir. Bunu köşeye koy. İki, <clears throat> bu bütün bunlar yaşanırken efendim böyle olağanüstü oldu, altmış yılın şöyle kara oldu. Böyle. Çok büyük palavra ya. Bir dakika, bir saniye. Bu iş havaalanıyla yol bir, bir değil. Koordinat her şey belli olmuş. Fotoğraf belli olmuş. Daha önce de bu çok yaşandı. Hatta kızardık. Hatırlıyorum AK Parti yönetimindeyken koşu yolunda orada burada kar araçları beklerdi. Sonra ben de kızardım belediyeye. Arkadaş yani bir kar atıştırma imkanı var, ihtimali var. O yağmura dönmüş, kar, kar yağmamış, tuzlar erimiş. Yazık dedim bu millet tuzda. Hayır efendim. Biz o kamyonları bekleteceğiz orada. Her ihtimale karşı.
Şimdi bakıyorsun hiçbir tedbir de yok. Şimdi asıl tehlike yani asıl sıkıntı bu. Twitter'a sen okurken yanlış anlama güldüm ben. Yani hakikaten sesli güldüm yani. Şakası hakikaten güldüm. O da şuna güldüm. Eren Erdem'i, eski vekilleri, gazetecisi, siyasetçisi, öyle şey olur mu? Herkesin bildiği gibi yazın ortasında, herkesin bildiği gibi orası kapalı. Onlar da inanamıyor.
Evet.
Bak onlar inanamıyor. Şimdi böyle bir hamakati onlar da kaldıramadı. Ben şimdi onlara kızıyorum. Bilmedense. Ama diyor ki yok lan diyor. Ya çok özür dilerim. Yani diyor bu zaten Bodrum'da basılmış. Kayak yaparken yakalanmış. Yuh yani. İzlanda soğuğunda da yok bir de balıkçıya gidecek. O yoktur falan diye. Niye? Aklı almıyor. Bizim aklımız alıyor. Çünkü pıtırcık çok seviyorum. Öpücük öpücükle bir ne kadar götürürsün belediyeciliği? Götüremezsin. Niye böyle yapıyor diye herkes soruyor bir de. Sayın Vekilim de konuştu. Sen de, birazdan Onur da konuşacak, Serkan da konuşacak. Niye böyle oluyor? Acaba aa, bu adam deli mi? Ya, akla gelmez mi? Ben özür dilerim. Problem İmamoğlu'nda değil. Ben bu fikre karşıyım.
Nasıl yani?
Sadece İmamoğlu'nda değil. Bu, bu çok toptancı bir ifade gelir ama ben bunu hani Özdemir Asaf'tan örnek verdim. Ne diyor Özdemir Asaf? Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılsa yalnızlık olmaz. C H P çalışmaz. Çalışsa C H P olmaz. Ben bu yaşıma kadar ömrü hayatımda rahmetli babam dahil biz C H P'nin çalıştığını görmedik ki. Nurettin Sözen'i de görmedik. Daha öncesi de görmedik. Benim babam da görmedi. Şimdi C H P'nin tarzı bu. Siz sen çok şey bekleme. İmamoğlu bunu reklamla götürmeye çalıştı. Sen depreme dört yüz milyon, reklama sekiz milyon harcıyorsun. Ama reklamla buraya kadar gidebiliyorsun. Ha diyeceksin ki bir cesaret, cesaret de değil. Genetik formlarda da bu var. Yani C H P balık, balıkçıya gider, heykel yapar. E, çok güzel e, böyle e, şey S T K'larla toplantı düzenler. Ama hizmete geldiğin zaman bu bir mottodur. Bakın böyle görmek lazım. Biraz önce vekilim şunu söyledi. Neyi açtı dedi. Hani İstanbul nimet nimet ya neyi açtı dedi.
Ya
Aç, açmadılar. Şimdiye kadar neyi açtılar ki?
ama tabii Hikmet Genç tamam da yani normal zamanda tamam hadi hizmet yapmadılar ya da ya, yapıp yapmadıklarını takdir ediyorsunuz ama hayır, hayır bu saatten sonra değil yani.
Yani sen ne bekliyorsun? Bu saatten sonra diyorsun.
Şimdi olağanüstü bir durum söz konusu yani olağanüstü bir yani olağanüstü bir durumda da mı bu, bu kadar yani bu, bu kadar mı yani?
Hocam fark et. Evet. Evet. Evet bak Genel Başkan diyor ki arkadaş git Elazığ'a. Elazığ'a git. Depremde onlarla ben bir hafta boyunca İçişleri Bakanı'nı görmedim. Biz en sonunda baktık İçişleri Bakanı Elazığ deprem bölgesinde üzerinde kazaklı tişörtle kayboldu. Çalışıyor sahada. Bir hafta. Şimdi o anda gidip oradan şeyden Palandöken'den fotoğraf veren bir İmamoğlu. <coughs> Hesapta oraya gidiyormuş gibi. Bodrum meselesine cevap verdi. Dedi tatil bana yakışıyor.
Şimdi, şimdi bak alışacaksın, bak bak şimdi bak.
Alışacak, alışacaksınız dedi.
Şimdi İmamoğlu her şey bunu da yaptı. Yani bak şeyi tartışırız. İngilizce ne konuştu ne bitti. Hı. Ha doğru. Ne yer, içer, kiminle buluşur. Beni ilgilendirmez diyeceğim. Bir yere kadar ilgilendirmez. Ama bir taraftan sonra ilgilendirir. Yani gazeteci olarak şuraya kadar ilgilendirmez. Özel hayatı. Ama sen eğer dersen ki bana bir gün sonra özrü kabahatinden çok daha büyük. Benim görevim karla mücadele kadar bir İngiliz diplomatla buluşmak ve onunla uluslararası ilişkileri temin etmektir dersen, benim orada vatandaş orada ki biz üç yüz kişi binada kaldı. Bizim şey <laughs> mahsur kaldık. Ben gerçi kurtardım ama çok kişi kaldı içeri orada. Günlerce o solüsyonu dökmediğin için dökmediler ya, bayağı bildiğin e, suikast gibi bir şey bu. Yani kar geliyor İzlanda, koordinatlar belli, dökün, hiçbir şey yok. Elemanları çıkarttın, şoför yok. Adam kepçeyi kullanmayı bilmiyor. Onları da öğrendik. Daha detaylar var. Korkunç detaylar var. Tuzların yarısı da basmışlar kumu. O da var. Abi sen burada gel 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 bakalım afet diye çağırmışsın üzerine doğru. Orada çıkıp efendim benim karla mücadele kadar İngiliz Başkonsolosluğu buluşup onunla İstanbul ve Türkiye ve dahi uluslararası ilişkiler falan. Abi sen beni nereye koydun şimdi sen beni ya? Sen belediye başkanısın ya.
Ama ben de hayır ben de derim ki orada yani bugün müydü, günü bugün müydü?
Yerim ben seni İngiliz vatanı bilmem ne.
Yarın yap yani üç gün sonra yap, beş gün sonra yap. Bugün müydü yani?
Hocam umurunda mı? O İmamoğlu umurunda değil. Şimdi çıkacak yarın yani yaptığı gibi. Ha bir de yalan üzerine yalan. O konuşmasında şunu da söylüyor. Her şey eksiksiz tamamlanmıştır diyor. Eksiksiz. Eksik yok diyor. Çok güzel tamamladık diyor. Ben diyorsun ki bu Zanzibar'da mı belediye başkanı? Nerede bu anlamadım yani. Eksiklik yok dediği yer burası. Her şey eksik. Tamam bir şey yok zaten ortada. Şimdi fotoğrafı vermekten de kaçınmıyor. Bakın efendim Cumhurbaşkanlığı oynuyormuş bu statü, kariyer bilmem ne. Hepsi doğrudur. Kabul edin. Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum da. Bu kadar rahatlık var. Arkadaşları ben çok güldüm bu olaya. Yani biz gazeteci arkadaşlar da çok güldük. Bu kadar kesin olarak bildiği Allah size cezanı versin falan der gibi cümleye başlayıp yahu ya adam orada kısa kollu falan oradan yakalıyor. Mantık akıl almıyor gibi. Yani ben işte empati yapmaya çalışıyorum. Çok seviyorum. Onur Erim'i çok seviyorum. Benim bir arkadaşım kelek atmaz diyorum. Bak, bakıyorum Onur Erim beni dinlememiş Mars'a gidiyor. Takmış uzay kafası. Yok diyorum bu gitmemiştir Mars'a falan. Akıl mantık dışı diyorum. Bunu montajdır diyorum. Ama adam gitmiş. Bayağı bildiği balıkçıya gitmiş. Üç saat kaybolmuş. Bir saatte yalan söylemiş. Ha bu yalanı söyleyince herkes konuşuyor. Bir saat değil de üç saat. Buna mı takıldınız yani? E adam gitti. Vali itlik yapmıştır dedi. Resmi belli. Bizim gibi iletişimci diyor ki sesim kısıldı. Oradaki S çıkmamış. Sesi kısıldı, S'si çıkar. Öteki çıkmaz. Basit dedim diye üç gün sonra kıvırdı. Bunu iki gün sonra ortaya çıktı. Canım bir saatte mola vermişiz diye. Şimdi dışarı dönüp çıkıp bakıyoruz.
Hikmet Öztürk sen olsan sana da oy vermem. Yani samimi söylüyorum. Şimdi böyle bir adam, böyle bir profile ben çok mu şaşırıyorum? Ben yıllarca yazarken bunu bana çok kızıyorlardı. Böyle bir format yok. Böyle bir format var. Yani çünkü C H P'lilik çok, yani ben şeyi tenzih ediyorum seçmeninden. Çünkü vardır insanların ideolojik görüşüdür. Ama C H P teşkilatında böyle bir format var. Umurlarında değildir. Ne, İngi- ne İzmir'de böyledir, Ankara'da böyledir. İstanbul'da sevgi pıtırcığı bu kadar gider. Ama bundan sonraki bundan sonra Allah muhafaza bir sel geliyor, bir kar geliyor. İstanbul'da herhangi bir şey oluyorsa ilk gözümüz İmamoğlu nerede? Bunun esprisini yaptık. Dayak yedik. Dediler ki bu kadar da abartmayın. Ya şimdi karmar olur. Bu adam çıkar bir kayak tatilde falan bir yerde bulunur mu diye. E, bulundu işte, balıkçı çıktı. E, bundan sonra ne olur bilmiyorum. Ama e, bunu da unutmamak lazım. Uzattım biraz biliyorum arkadaşlar, hakkı demeyeyim. Ama son olarak şunu bitireyim. Bütün bu saçmalıklar olurken, özür dilerim saçmalık diyorum. Akıl almaz bir şey çünkü. Yeryüzünde olmayacak bir şey. Kendini konsolosla görevlendirip İstanbul'u bu hale getiren bir sefil bir siyaset. Sefil bir belediye, sefil belediyeci. Yani sefil belediyecilik diyelim.
Kendine oy veren herkesi mahcup etti ama kendisi mahcubiyet görmüyor.
Tabii İstanbul, bravo.
Pişkinlik.
on altı milyon kucaklıyorum diye milyonlarca insanı mahvetti. Bu adam bunları söylerken hiçbir mahcubiyet hissetmiyor. Ve bundan sonra ne olacağı da belli değil. Vekilimin dediği gibi tek tek takip ediyoruz. Engelleniyoruz yalanları. Yani o bütçedeki konuşmaları, hala çok üstenci bir tavrı, hala hiçbir mahcubiyet hissetmemesi. Arkadaşlarının da abi inanamıyoruz ya bu kadar olur mu diye demesi. Bütün her şey bir, bir şey ortaya koyuyor. Demek ki yani bu İstanbul, hani biraz önce dediniz ya vekilim, İstanbul senin, sen karar veriyorsun.
Çok garip.
Hepinizi kucaklıyorum. on altı milyon bir de müzikleri var. on altı milyon çalışıyor ama sizin için değil bak. Şişli Etiler tamam siz, sen yok. Arnavutköy yok.
on altı milyon otobüs otobüs iterek herkesi işe aldığını düşünüyor herhalde.
Sultan Gazi. Ve hatta yani ya aslında bin tane şey var ama
Otobüsler falan ittiriyor biliyorsunuz.
Eyvallah.
e, yani otobüs iptal aklıma geldi. Bir tane bir görüntü var, bilmiyorum gördünüz mü? Şimdi şoförleri attın, on üç bin beş yüz kişiyi işten attılar bunlar. Bu da vaka. Bak yine siyaset dışı konuşuyorum.
Hı hı hı.
O kadar kişi gittikten sonra senin iyi, yani o şeyi kullan, iyi bir şoförün yok. Yani bir operatör, kepçe operatörü çok kıymetlidir biliyorsun.
Evet.
Adam bozulmuş otobüs kepçe kurtarmaya çalışırken yanlışlıkla oraya dalıyor. Yani bozulmayan, boz otobüs ittirilmiyor. Baktık ittirilmiyor. Bari diyor bunu bozayım. Yani belediye, belediyeci rezilliğin dibi varsa iki bin yıl olmuş iki bin yirmi iki balıkçı rezaleti kayda geçmiştir.
Evet.
Bundan sonra Hikmet Genç C H P çalışmaz, batırır ile mottosunu önümüzdeki ay Allah göstermesin de, felaket vermesin de. Ama olursa da ilk gözümüz bakacağımız şey yağmur mu yağıyor? İmamoğlu nerede?
Evet.
Kayak, kayakta mı?
Şimdi bunu
Kayıyor mu? Yüzüyor mu? Başka bir yerde balık mı yiyor? Kalkana mı gidiyor? Bilmiyorum.